Zonguldak Çaycuma'da faaliyet gösteren Nersoy Tekstil'de çalışan işçiler sendikalaşmaya gittiği için işlerinden atıldılar. Fabrika yönetimi Öz İplik İş Sendikası'na üye olan 25 işçinin iş akdinin sonlandırıldığını duyurdu. Hukuksuz şekilde yapılan işten çıkarmaların ardından sendika yönetimi ve işçiler Nersoy Tekstil'in İstanbul'da bulunan merkezi önünde açıklama yaptı.
İşçiler burada sendikamıza üye olmak istiyorlar. Anayasal haklarını kullanmak istiyorlar.
Örgütlenmenin önündeki engellemelere bir yenisi daha eklendi.
Sendikaya üye olmak, üyelikten ayrılmak anayasal haktır. Sendikalaşmayı engellemek suçtur.
Zonguldak Çaycuma'da faaliyet gösteren Nersoy Tekstil'de çalışan işçiler sendikalı olmak istedi. İşçiler Hak İş'e bağlı Öz İplik İş Sendikası'nda örgütlendi.
Nersoy Tekstil anayasanın 51. maddesi ve 6356 sayılı yasanın 25. maddesi sendikaya üye olma özgürlüğünü ihlal ediyor.
İş yerinde sendikalaşmanın olmasından rahatsız olan işverense 25 işçiyi işten çıkardı. Bunun üzerine işçiler ve sendika yönetimi 11 Kasım'da Nersoy Tekstil'in İstanbul'da bulunan merkezi önünde açıklama yaptı. Sendika Genel Sekreteri Samet Ceylan, işverenin hukuk tanımadığını belirtti. Ceylan, işverene sendikalaşmayı engelleyen tavırlardan vazgeçmesi için çağrı yaptı.
Nersoy Tekstil işverenine sesleniyoruz. Çalışanların sendikaya üye olma özgürlüğüne saygı gösterin. Baskıcı tutumdan vazgeçin. 1978 yılında kurulan işçilerin yasal temsilcisi olan sendikamız Öz İplik İş'i tanıyın. İşten atılan işçi kardeşlerimizin, 25 işçi kardeşimizin geri işe iade olmasını istiyoruz.
Nersoy işçisi yalnız değildir. Nersoy işçisi yalnız değildir. Nersoy işçisi yalnız değildir.